Merhaba, Assessment ekibinden Yağmur ben. Bugünkü konumuz C V'lerimizi nasıl hazırlamalıyız? C V nasıl hazırlanmalı? Bu konuyla ilgili ipuçlarını sizinle bugün paylaşacağım. Madde bir. C V'miz bir sayfa olsun. Bu çok önemli bir şey çünkü son zamanlarda işe alım uzmanlarının en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi. Sayfalarca C V'ler gönderiyorsunuz. Bunu yapmanıza gerek yok. Öne çıkan bilgileri C V'mize tek bir sayfa halinde yazabiliriz. Sayfamız bir sayfa olsun. Başvurduğumuz pozisyonla ilgili hangi yetkinlikler aranıyor? Hangi özellikleriniz ön plana çıkması gerekiyor? O bilgilerin o sayfada yer alması yeterli olacaktır. Bu tek sayfanın içerisindeki kişisel bilgilerden birazcık bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz şu anda cinsiyetin C V'de olmaması tercih ediliyor. Firmalara göre çeşitlilik gösterse de istiyorsanız o kısmı kaldırabilirsiniz. İkinci kısım fotoğraf. Biliyorsunuz bazı global şirketler C V'mizin üzerinde fotoğraf olmasa bile o C V'mizi kabul ediyor. Fakat Türkiye'de yine de bizi fotoğrafla görmek istiyorlar. O yüzden fotoğrafımıza biraz özen göstermeliyiz. Yine işe alım uzmanlarının şikayet ettiği ikinci konu da fotoğraf. Fotoğrafımız temiz olmalı. Mümkünse çektirebiliyorsak bir fotoğrafçıda arkamız beyaz, üzerimize düzgün klasik bir gömlek giyinerek o fotoğrafı çektirebiliriz. Mümkünse C V'mizi iki üç yılda bir değiştirelim. Şu anki halimize en benzer fotoğraf C V'mizde bulunsun. Üçüncü madde ise C V'miz yalın olsun. Bir sayfalık bir C V'den bahsetmiştik. Yalın olmaktan kastettiğim şey aslında yine süslü püslü, çok detayları olan, iş alım uzmanlarını yoran bir C V olmasın. Sade olsun, başvurunuza hizmet etmeyecek detaylar yer almasın. Dördüncü maddemiz ise amaç kısmı. C V'mizde çalışmış olduğumuz yerleri, okumuş olduğumuz okulları alt kısımda yazacağız. Ama onun öncesinde işe alım uzmanlarına vermemiz gereken bir mesaj var. O pozisyona uygunluğumuz. O pozisyonlara uygunluğumuzla ilgili kısa bir giriş cümlesi yazalım. C V'mize yazacağımız amaç kısmının maksimum dört cümle olması yeterli olacaktır. Daha fazla bilginin yer almasına gerek yok. Beşinci maddemiz ise yetkinlikler kısmı. Evet, bir pozisyona başvuruyoruz. Yetkinliklerimizin uyduğu bir pozisyona başvuruyoruz. O yüzden o yetkinliklere sahip miyiz, değil miyiz? Sahip olduğumuza emin olduğumuz yetkinlikleri C V'mizde bulunduralım. Örnek veriyorum, İngilizcemiz. Eğer orta seviyese orta seviye yazalım. İyi seviye olarak göstermeyelim. Eğer ilanın içerisinde İngilizce bilgisi istenmiyorsa İngilizce seviyenizi yazmanız gerekmiyor. Aynı şekilde bu başka dillerde olabilir. İngilizce çok ortak bir dil. Evet, tüm firmalar İngilizcemizin iyi olmasını istiyor ama eğer ek bir dil olarak Fransızca örneğini verebilirim. Başlangıç seviyesinde ise onu C V'nize yazmanız gerekmiyor. Ne demiştik unutmayın.
Tek sayfalık bir C V olması gerekiyor. Eğer tüm bu bilgileri yazmaya kalkışırsak C V'miz sayfalarca uzar. İşe alım uzmanları bazı C V'leri görmekten hoşlanmıyor. Bu C V'ler hangisi? Özensiz C V'ler. Özensiz C V'ler deyince aklımıza birçok başlık gelebilir. Bunlardan birkaçını sizinle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi C V'mizde kullanmış olduğumuz yazı tipleri. Yazı tiplerine ve yazı boyutlarına dikkat edelim. Özellikle punta kısmı. C V'lerimizde ya çok büyük harflerle yazıyoruz ya da çok küçük harflerle yazıyoruz. İşe alım uzmanları ya C V'mizi okuyamıyor ya da gözleri oldukça yoruluyor. Bu yüzden ortalama bir boyut kullanmamız gerekiyor. Öyle C V'lerle karşılaşıyoruz ki sayfa düzenini anlamıyoruz. Üst tarafta tecrübelerle başlıyorsunuz, alt tarafa amaçlarınızı yerleştiriyorsunuz ve ilk baktığımızda C V'niz hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu direkt elenme sebebiniz. Lütfen ilk fotoğrafınızla başlayın, arkasında kişisel bilgileriniz gelsin, sonraki madde amaçlarınız ve daha sonra deneyimlerinizi ve mezun olduğunuz okulları sıralayabilirsiniz. O yüzden bu sayfa düzenine dikkat edelim. Fotoğraflar kısmı. Fotoğraflarımızın nasıl olması gerektiğini videonun başında söylemiştim. Özensiz C V'lerde görmüş olduğumuz fotoğraflar genellikle selfie fotoğraflar. Arkadaşlar lütfen selfie fotoğraflarımızı C V'lerimize koymayalım. Görev tanımlarınızı cümle şeklinde yazmayın. Mutlaka maddeleyin. Mesela uzun dönem bir staj yaptınız. Daha sonra bu stajdaki deneyimlerinizi C V'nize yazmak istiyorsunuz. Madde madde giderek oradaki deneyimlerinizi C V'nize yazabilirsiniz. Yani bir hikaye anlatıyor gibi paragraf yazmayın C V'nize. Son olarak da referans kısmına değinmek istiyorum. Hatalarda söylemek istedim çünkü ilk C V'niz, C V'nizi ilk gönderdiğiniz zaman referansları C V'nize yazmak zorunda değilsiniz. İşe alım uzmanları bu referansları ilk aşamada sizden beklemiyor. O yüzden C V'nize ilk aşamada referansları yazmayın. Bu arada önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum. C V'lerimizi özenli bir şekilde hazırladık. Ek olarak da LinkedIn, Secret C V, kariyer nokta net'te de C V'lerin varsa mutlaka orada yer alan C V'lerini de düzenlemeyi unutma. Evet, sizin için hazırladığımız bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda C V'mizde nelere dikkat etmeliyiz konusunu konuştuk. Assessment Systems olarak kurumlara destek veren bir firmayız ama bu videolarda senin yanındayız.